Biz diyoruz ki, öyle derler ki, dilin söylediğini kulak, kalbin söylediğini kalp duyarmış. Başkalarının kalbindeki kötü niyeti iyi algılıyoruz, kalben algılıyoruz ve kalben de kendi mesajımızı vermek istiyoruz. Diyoruz ki dolar, döviz, ekonomi bizi birbirimize düşüremeyecek. Bizi yıpratamayacak. Bize inşallah yeniden birlikte olma, yeniden toparlanma ve bu ülkeme karşı yapılan, ekonomime karşı yapılan saldırıya birlikte karşı koyma, hiçbir siyasi partiye bağlı olmadan millet olarak, fert olarak, esnaf olarak karşı koyma kararlılığımızı burada göstermek istiyoruz. Teşekkür ederim.